Asrın felaketini yaşayan Kahramanmaraş'ta esnaflar iş yerlerini açarak hayatın normale dönmesi için katkı sağlıyor. Bu kapsamda Tebessüm Kara Estetik ve Güzellik Merkezi yeni yerinde hizmete açıldı. Modern cihazları ve konforlu iş tasarımıyla müşterilerini bekleyen Tebessüm Kara Estetik ve Güzellik Merkezi'nin açılışına AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili adayı Mehmet Şahin, 12 Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, AK Parti 12 Şubat İlçe Başkanı Mücahit Kara ve sevenleri katıldı.
Hayırlı ve uğurlu olsun diyelim ilk önce. Güzellik merkezi biliyorsunuz burası. Şu açıdan önemli. Her gün 6 Şubat'tan sonra biliyorsunuz büyük bir yıkım yaşadık. Yeni açılan her iş yeri bizim için karın altından çıkan bir kardelen gibidir. Yani Kahramanmaraş'ımızda hayatın normalleştiğini gösterir. Bu iş yerinin açılması da bu normalleşmeye katkı sağlayan önemli bir gelişme olarak görmek gerekir diye düşünüyorum. Bol kazanç diliyorum. Sahiplerine ve şehrimize hayırlı ve uğurlu olsun efendim.
Tebessüm Güzellik Merkezi'nin açılışında bulunduk. Kendileri nezaket gösterdiler, bizleri davet ettiler. Biraz önce hayırlı olsun dileklerimizi ilettik. Bir kere daha hayırlı olsun dileklerimizi iletiyorum. Burası biraz önce Sayın Hocam'ın söylediği gibi 12 Şubat ilçemize artı değer katacak, istihdam sağlayacak ve insanlarımızın gerekli olan ihtiyaçlarının karşılanmasına vesile olacak. Hayırlı olsun diyorum, bereketli kazançlar temenni ediyorum.
Sağ olun.
İnşallah giderek büyüyecekler diye temenni ediyorum.
İnşallah.
Büyümezsek zaten eksik olur doğrusu.
Haklısınız.
Hayırlı olsun. Allah muvaffak etsin.
Biz aslında 6 Şubat'tan önce de çok iş yeri açılışına gittik ama 6 Şubat'tan sonra yaptığımız iş yeri açışları bizim açımızdan çok daha anlamlı, çok daha mutluluk verici. Çünkü artık o normalleşme dediğimiz, yeni normal dediğimiz hayatın olağan akışının bir şekilde yansıdığını gösteriyor bu. Biz de bundan ötürü hem yeni açılan bu iş yeri için hem de diğer esnaflarımızın tamamı için çok mutlu oluyoruz. İnşallah Rabbimiz hayırlı kazançlar sağlar ve bölgedeki insanımıza, vatandaşlarımıza burada bu iş yerlerinde güzel inşallah hizmetler verilir ve bir açık kapatılmış olur diyorum.
Estetik ve Güzellik Merkezi ile ilgili bilgiler veren işletme sahibi Tebessüm Kara, alanında uzman 9 personelle Kahramanmaraşlı kadınlara hizmet vermeye hazır olduklarını belirtti.
Deprem sonrası memleketimizi biraz daha ayağa kaldırmak için çok zor şartlarda merkezimizi tekrar faaliyete geçirdik. Tebessüm Kara Beauty Center, Haydar Bey Mahallesi'nde Asmalı Konak sitesi altında faaliyet göstermektedir. 9 tane personelimle Kahramanmaraş'ın muhteşem kadınlarını daha muhteşem hale getirmek için merkezimize bekliyoruz. Kadına dair her şey var aslında. Bölgesel incelmeden saç işlemine kadar Bütün faaliyetlerimiz mevcuttur şu anda.